Finlandiya'nın Lahti şehrinden bütün takipçilerime ve bu videomu tesadüfen izleyen herkese selam olsun. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce hatırlatma videomu hep beraber izleyelim. Sonra da videomuza geçelim. Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler. Hatırlatma videomu izlediğiniz için ve gereğini yaptığınız için teşekkür etmek istiyorum. Biraz önce daha bir olaya şahitlik ettim ve Finlandiya'da da kanunların yanlış yazıldığının itirafını bir yetkiliden kendi kulaklarımla duydum. Hakikaten duygular tavan yaptı, gözyaşları vardı. İçeriğini anlatamadığım için kapalı olarak sizlere anlatmak zorundayım ama sonuçta anlatmak istedim. Finlandiya'da da iyi insanların olduğunu görmek, hissetmek, duygusal insanların olduğunu, işini severek yapan insanların olduğunu görmek, şahitlik etmek beni memnun etti ve parantezi kapatıyorum. Ülkemiz Türkiye büyük düşünüyor, büyük düşündüğünü göremeyecek kadar kör muhalefet olduğunu ben görmekteyim. Ya da tam tersi, özellikle gördükleri için böyle muhalefet yapıyorlar. Bunu bilemeyeceğim ama sonuçta yanlış yaptıklarını söylemek isterim. Özellikle bir kişiye diktatör diyerek on beş sene muhalefet ya da politika yapılmayacağını artık bizlerin öğrenmesi lazım. on beş yıl boyunca kendi seçmenini, Türk halkını nasıl kandırabiliyor diye bizim bunları sorabilmemiz lazım. O da yetmiyor. Muhalefetin böyle kötü yapılmasından dolayı ülkemize ayak bağı olduklarını ben düşünmekteyim. Bir kişiye diktatör diyerek veya yaftalar atarak, iftiralar atarak politika yapılmaz. doksanlı yıllar önceki politikalar geldi. Daha doğrusu seksenler öncesindeki politikalar geldi. Hepiniz ya duymuşsunuzdur ya da şahitlik edenler vardır içinizde. Ecevit Demirel, Necmettin Erbakan, Alparslan Türkeş. Bu kişiler birbirleriyle el dahi sıkışmazlardı ama belli ulusal günlerimizde beraber bir araya gelirlerdi. Kılıçdaroğlu bunu bir yukarı taşıdı, belki birkaç tık yukarı taşıdı. Artık bu ortak günlerimize dahi Erdoğan'la bir araya gelmek istemiyor. İşte bu kişiler böyle zihniyetli fosil dinozorlar, ben öyle diyorum. Kesinlikle bunları kişisel olarak algılamayın. Düşünce tarzı olarak fosil, dinozor, onu anlatmaya çalışıyorum. Bunlar ülkemize yarar değil zarar getiriyorlar. Bunların farkında olduklarında ben inanıyorum. Çünkü farkında değillerse en kötüsü bu zaten. Farkında olarak bilerek yaptıklarını düşünüyorum. Sıradan sokaktaki insan, bırakın okuldaki çocuk dahi bilir. Birisini diktatör demekle diktatör o kişi olmuyor. Sizler birine hırsız demekle nasıl hırsız olmadığını bildiğiniz gibi bu da aynı. Elbette hissedebilirsiniz onun hırsız olduğunu ama ispatlamakla yükümlüsünüz. Bir kişiye eğer diktatör vesaire diyorsanız sıradan bir insan gibi söyleyemezsiniz bir parti başkanı olarak. Elbette iki arkadaş arasında böyle şeyler konuşur. Üçüncü kişiyi çekiştiririz, dördüncü kişiyi çekiştiririz, hislerimizi söyleriz ama dördüncü bir kişiye, üçüncü bir kişiye bunları söylemeyiz, söyleyemeyiz. Çünkü bu bir suçtur. Bunu ispatlamakla yükümlüyüzdür biz. Ama bu kişi yıllardır, on beş yıldır bu yapılmaması gereken hareketlerin bin bir türlüsünü yaptı ve seçmeni de buna inandı. Seçmeni bırakın, ülkenin önüne takoz oldular. Bilerek takoz oldular diye düşünüyorum. Diğer seçenek bilmeyerek yaptılarsa o daha kötü. Daha kötü. O yüzden bu seçeneği düşünmek dahi istemiyorum. Devletimiz büyük düşünüyor ama muhalefetimiz çok küçük. Çocuk aklı dahi yok. Çocuk aklı daha akıllıdır, daha cin gibidir biliyorsunuz. seksen yaşındaki, yetmiş yaşındaki insanların bu çocuklar kadar aklı olmadığına ben inanamıyorum, inanmak da istemiyorum. Devletimizin büyük düşündüğünü politika yapanlar, mecliste yer alanlar, devletin kurumlarında görev alanlar elbette bilirler, hissederler veya o büyük resmi bir araya getirme imkanına sahiptirler. Çünkü ellerinde bir veri vardır. Nereye gittiğimizi, yönümüzün neresi olduğunu onlar bilir. Sıradan insanlar, sıradan vatandaşlar, ben, sen, o bunu göremez elbette. Niye göremeyiz? Çünkü devlet her politikasını anlatamaz, söyleyemez. Zamanı gelince bunlar söylenir, halka söylenir. Bazı politikalar hakikaten rekabet olduğu için dünyada açık açık yapılmaz. Gizli anlaşmalar vardır, rekabet vardır. Bu şirketler arasında da aynıdır. Ülkeleri şirket gibi düşünseniz dahi şirketler arasında da aynıdır. Kimse kendi stratejisini diğer bir rakip firmaya söylemez. Neler yapacağının planlamasını söylemez. Devletler de aynı bu şekilde çalıştığını ben düşünmekteyim. Büyük projeler, büyük oyunların içinde devletimiz ve bunu senelerdir bunun içindeymiş. Çünkü senelerdir bu projeler düşünülmüş, taşınılmış ve uygulamaya geçirilmiş, uygulanmaya çalışılıyor. Bunu muhalefet partisi liderleri, milletvekilleri muhakkak biliyorlardır. Bilmeleri de gerekiyor zaten. Açık açık bilmeseler de demin de dediğim gibi ülkenin yönünü, nereye doğru hareket ettiğini onlar çok daha iyi görme imkanına sahiptirler sıradan insanlara göre. Özellikle bunu bildikleri için bazı projeler, bazı politikalar anlatılamayacağını bildikleri için o zayıf noktadan vurmaya çalıştı muhalefet. En kötüsü de buydu zaten. Şimdi de biz onları yeni yeni anlıyoruz. Barajlara karşı çıkmalar, tünellere, köprülere, havaalanlarına, düşünebiliyor musunuz? Yeşil diyerek, böcek diyerek önce hayvan dediler. Ama gidin Aydın'daki belediye başkanının her taraftaki reklamına bakın, önce insan yazıyor. Bunların söyledikleriyle yaptıkları çok farklı. Aynı gruba zaten Meral Akşener de katıldı. Takip edin ve ben de takip ediyorum. Söyledikleriyle yaptıkları hiç birbirini tutmuyor. Zaten o yüzden de oy alamıyor. Birçok kurucu üyesi de istifa edip gittiler bunu gördükleri için diye düşünüyorum. En azından sebeplerden bir tanesi bu olabilir. Şimdi şimdi görebiliyoruz ülkemizin, devletimizin hiç bağdaştıramadığımız politikalarını, Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi Libya'da ne işimiz var? Bunu ben sıradan bir kişi olarak böyle diyebilirim. Libya'da ne işimiz var? Karadağ'da ne işimiz var? Sudan'da ne işimiz var? Somali'de ne işimiz var? Balkanlar'da ne işimiz var? Suriye'de ne işimiz var? Irak'ta ne işimiz var? Bunların hepsini diyebiliriz biz. Çünkü bilgimiz yoktur. Devletimizin gittiği yönü bilmediğimiz için söyleriz bunu. Çünkü bağdaştıramayız. Ama bu muhalefet partileri Bunları çok iyi biliyorlar. Bile bile yaptıkları için işin zaten en kötü tarafı da bu bence. Aklına ister istemez bilerek yaptıklarını düşünce başka şeyler geliyor. Onları da söylemek istemiyorum. Aklımdan geçen sizin de aklınızdan geçmiştir diye düşünüyorum. Irak operasyonları sadece P K K için yapılmadığını hepimiz biliyoruz. P K K neden oradaydı onu da zaten sorgulamıyoruz. P K K oradaki petrolün ve Türkiye ile o ülkelerin, Körfez ülkelerinin arasında bir tampon görevi yapıyordu. Yıllardır da bu görevini çok iyi bir şekilde icra etti, uyguladı. Ama artık her şey meydana çıkıyor. Zaten devletimiz bunu zamanında çok iyi görmüştü. Ama elinden gelmiyordu. Ben öyle düşünüyorum. Bir şey yapamıyordu. Üçte biri bizim olduğunu hepimiz biliyorsunuz. Ve şimdi de kalkınma yolu projesi gerçekleştirilecek. Ne yaptı? Ülkemizin ordusu, asil ordumuz o temizlenemeyecek, o girilmeyecek yerlere girerek yavaş yavaş temizliyor. Basra Körfezi'nden ülkemize kalkınma yolu inşa edilmesi için, demir yolu inşa edilmesi için. Ben şimdi görebiliyorum ama muhalefet partileri bunu yıllardır görüyorlardı zaten. İşin acı tarafı o. Libya'da ne işimiz var dediler. Libya'da ne işimizin olduğu şimdi herkes tarafından biliniyor. Bizi Akdeniz'den atmak istemişler. Oradaki bulunan enerjilerden faydalanmamızı istememişler. Bizi Kıbrıs'tan hala da atmak istiyorlar. Kıbrıs zaten bizim Akdeniz'e açılan kapımız. Kıbrıs'tan öyle kolay kolay vazgeçemeyiz. Vazgeçtik mi Asya'da buluruz kendimizi. Zaten adamların da istediği o. Karabağ'da ne işimiz var dediler. Buna mealen konuştular elbette. Birebir böyle denmedi ama bu anlama geliyor. Maalesef biz Karabağ'da Azerbaycanlara yardım etmişiz diyebildiler arkadaşlar. Neden orada varız? Zengezur Koridoru, Türk Devletler Teşkilatı, İpek Yolu, ticaret, yani anlayacakları dilden söylüyorum. Para, para, para. Hem refah isteyeceksin ülkenin vatandaşlarına, hem para istemeyeceksin. Boşu boşuna Karadeniz'den bize gaz boru hattı döşemedi. Amerika boşu boşuna Yunanistan'a çökmedi. Fransa boşu boşuna Akdeniz'de bizi rahatsız etmedi. Amerika niye çöktü? İpek yolunu, ticaret yolunu kontrol altında tutabilmek için. Bunun içinde Rusya'da var, Türkiye'de var, Çin'de var, İran'da var, Körfez ülkeleri de var, hepsi var. Büyük resmi görün diyorum arkadaşlar.
Fransa geldi, niye bize rahatsız etti Akdeniz'de? Çünkü Afrika'daki hükümranlığı sona eriyordu, sona erdiriliyordu Türkiye tarafından. Afrika'da tutanamayacağının farkına vardı artık Fransa. İki yüzlü, on iki yüzlü deyin isterseniz. Bakınız Fas'ta deprem oldu. Hangi Avrupa ülkesi gitti de yardım etti? Çünkü Müslümanlar insan değil. Müslüman diyorum özellikle, sadece Müslümanlar değil. Araplar insan değil. Türkler insan değil. Avrupalıların dışındaki bütün milletler onlar için insan değil kısaca. Çinler, Japonlar değil. Afrikalılar hiç değil. Dünyada bulunan tek insan ırkı olarak görüyorlar. Zaten ırkçılık da oradan doğmuştur. Libya'da neredeydiler? Libya'dakiler insan değil. Avrupa dışında kim olursa olsun insan değil. Mülteciler konusunda nasıl davrandıklarını biliyorsunuz. Türkiye'de yığıldılar kaldılar. Avrupa dışında Müslümansanız hiç şansınız yok. Irkınız ne olursa olsun. Afrikalıysanız, ten renginiz siyahsa ister Hristiyan olun, ister ne olursanız olun gene şansınız yok. Avrupa'nın bakış açısını anlatıyorum size. Türk olun, Hristiyan olun gene şansınız yok. Gene ikinci, üçüncü sınıf vatandaşsınız. Aynı şekilde diğer milletler için de bu geçerli. Ve bunu uygulamada gösteriyorlar. İnsan hakları, eşitlik, demokrasi diyorlar ama hep bana, hep bana, Rabbena. Bence Mısır belki büyük bu projenin bir parçası. Ummadığımız ülkeler büyük projenin parçaları olabilirler. Körfez ülkeleri, Irak, Suriye. Suriye ile bizim aramız çok iyiydi. Neden geldiler, bozdular Suriye'yi? Çünkü Suriye'den de gelecek bir petrol enerji hatları olacaktı. Ona engel olmak için Türkiye'yi önce parçalayacaklar, sonra boru hatları çekecekler. Türkiye'nin küçülmesi lazım. Sudan bahanelerle ülkemizi oyalıyorlar. İsveç dediler, Finlandiya dediler, NATO üyeliği, daha önceleri insan hakları dediler ve Türkiye, Türk bürokratları bunun farkındalar. Bence kırılma noktasına çok yakınız. Bazı bize karşı görünen ülkeler bizim yanımızda, yani bu yeni dünya düzeninin diğer tarafında yerlerini alacaklar. Bunlar Çin, tahmin olarak söylüyorum. Avrupa'dan doğusu ayrı bir dünya. Afrika'da buna dahil ayrı bir grup. Güney Amerika, Latin Amerika'da buna katılıyor. Avrupa ve Amerikalılar artık dünyayı yönetemez hale geleceklerinin farkındalar. Ondan zaten çirkefleşiyorlar. Ama hala daha insan hakları, demokrasi söylemlerinin arkasına gizleniyorlar. Ama onların da yüzü, asıl yüzü meydana çıkacak. Kırılma noktası yaşandığında, kırılma olduğunda Hepimiz buna şahit olacağız eğer ömrümüz yeterse. Gene bu büyük projenin bir parçası da nükleer enerjiler. Nükleer enerji santrali yapmamız bizim. Bunlar Türkiye için değil sadece. Bu yeni düzen için gerekli olan şeyler bunlar. Bizim altyapımız sadece ülkemizin vatandaşları için yapıldığını ben düşünmüyorum. Çünkü çok fazla büyük projeler. Savunma sanayimiz sadece Türkiye Cumhuriyeti için yapıldığını düşünmüyorum. Büyük düşünülüyor ve o ülkeleri Türkiye koruyacak. Onun için savunma sanayisi güçleniyor, güçlendiriliyor. Türkiye tarafından güçlendiriliyor. Dışarıdan da destek aldığını ben düşünmekteyim. Aynı şekilde nükleer enerji santrallerinde aldığımız destek gibi finansman desteği de olabilir bu. Her türlü destek. Boşu boşuna ülkemizin batısına dünyanın en büyük rafinerisi yapılmadı. Büyük düşünüldüğünü bunlardan biz anlayabiliriz. Politikacılarımız da çok iyi biliyorlar. Bildikleri için tam tersini yapıyorlar diye düşünüyorum. İşte en acı olan, tekrar söylemek istiyorum. Körfez ülkeleriyle enerji konusunda büyük projelere imza atacağımıza inanıyorum. Yavaş yavaş bunlar gerçekleştiriliyor. Ülkemizde su var, hidrojen enerjisi, deniz rüzgarı enerjisi, deniz dalgalarından üretilen enerji, yani yeşil enerjinin hepsini ülkemiz bu olanaklara sahip ve bu olanakları paylaşarak Afrika'yı da paylaşmak istiyor, Körfez ülkeleriyle de paylaşmak istiyor, herkesle paylaşmak istiyor. Büyük havaalanları, ülkemize yapılan stadyumlar, İstanbul Havaalanı, Kanal İstanbul, projeler daha büyük projenin bir küçük parçası olarak görünüyor. Büyük resmi görün. Gelecek çok aydınlık ülkemiz açısından ben öyle görüyorum. Yeter ki bir yol kazası gerçekleşmesin. Bazı şeyler için zamanı bekleniyor. Şu anayasa, yeni anayasa, sivil anayasa meclisimizden geçtikten sonra ben inanıyorum ki her şey ayan beyan meydana çıkacak ve açık açık bu ülkemizin politikaları, stratejisi açıklanacak. İşte eşik o zaman kırılacak. Kırılma eşiği dediğim bu. O zaman bizlere birçok ülke katılacak, bizim de katılacağımız yerler olacak. Şimdilik gizliden belki katılmış durumdayız buna. O zaman açık açık artık herkes yerini alacak, gardını alacak. Gard Avrupa'ya karşı yapılacak, Amerika'ya karşı yapılacak.
Avrupa'dan birkaç ülke de kopabilir, onu bilemem ama genelde dediğim gibi şimdi iktidarı, dünya iktidarını elinde tutanlarla yeni güç dengesi kurmak isteyenler arasında bu kavga diye ben düşünüyorum. Ve çabuk da bunların gerçekleşeceğine inanmaktayım. Çok da yaklaştığımıza inanıyorum. Türkiye'de patatesle soğanla bizi oyaladılar. Asıl sorun patates soğan olmadığını biz anlayamadık. Ve şimdi onların asıl yüzleri meydana çıkmaya başladı zaten. Ülkemizin insanlığı refahı hak ediyor. Refahı bulacağız. Hem de çok iyi bulacağız. Ben eminim. Bazı şeylerin zamanı gelmediği için kanunlar yapılmıyor, yapılamıyor ya da çünkü bunları yapmak o kadar çok basit ki ama yapamadıklarını düşünüyorum. Çünkü zamanın uygun olmadığını düşündükleri için yapsalar, teşebbüs etseler bile bunların engellenebileceğini biliyorlar. Büyük resmi görün, ülkemizin geleceği çok aydınlık. Ben inanıyorum çünkü projelere bakıyorum, büyük resme bakıyorum. Belki bazı şeyleri yanlış görüyorum ama sonuçta projeler somut. Onları gözümüzle görebiliyoruz. Ülkemiz cazibe merkezi olacak. Ülkemizin insanı da refah içinde yaşayacak. Bakın içimizde neler yapmaya çalışıyorlar. Aynı coğrafyada yüzyıllarca yaşadığımız insanlarla bizi karşı karşıya getiriyorlar. Suriyeli, mülteci şunu yapıyor diyerekten. Bu kişiler çok iyi bakın. Milliyetçiyim, senden çok milliyetçiyim diyen insanlardan şüphelenin. Senden çok Müslümanım diyen insanlardan şüphelenin. Senden çok Türk'üm diyenlerden şüphelenin. Şöyle bir basit örnekle kültürümüzü biz biliyoruz. Biz mütevazı insanlarız. İyilik yap denize at deriz. Hiçbir özelliğimizi abartmayız da övünmeyiz de. Her kim kendini öz Türk diyorsa o öz Türk değildir. Biz öz Türk kelimesini kullanmayız. Her kim kendisini İmam oğlu diyorsa bilin ki imamın oğlu değildir. Gizlemek için yapıyordur. Çevrenizdeki insanların soy isimlerini, isimlerini düşünün. İstisnai soy isimlerini düşünün ve neden onların bu soy ismi alabileceklerini düşünün. Bize uyuyor mu? Bizim kültürümüze uygun soy isim mi vermiş onların ataları kendilerine? Hayal etmeye çalışın. Doğru cevabı siz bulacaksınız. Bundan eminim. Peki ülkemizde niye Papazoğlu yok? Bunlar beyin yakıcı sorular biliyorum ama beynimizi yakmadan da doğru cevapları bulamıyoruz maalesef. Bir sonraki videomda görüşelim. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.